Hoş geldiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hoş geldiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kafalardan Kaçış üç oyun ay, beş ve altıyı oynayacağız. bir, iki, üç, dördü çekmiştik. Emirhan, kolunu ya, mouse'u kıracaksın, yapma hadi. Oo, burada güzeller varmış. Şimdi gel Emirhan, biraz altmış tane param var, ben birazcık alışveriş yapacağım buradan. Gelsene.
Lan fıstık ne yapıyorsun?
Arkadaşlar yanlış anlamayın. Yani hazır mısınız arkadaşlar?
Ne yapıyorsun?
Muz çek Muz çekir. Lan buz kabuğum ne muz çekirdeği?
Sana
Lan kaz muz çekirdeği aldı. Dur bak. Arkadaşlar sessiz olun. Emirhan'a şaka yapacağım.
yapıyorum.
Aa, Emirhan yiyor seni arkandan.
Aa.
Alsın sana pu.
<laughs>
<laughs> Gel hadi Emirhan. Pu tükürdü. Sıfatına tükürdü.
Gel buraya gel. Gel sen şöyle gel bak.
Ne? Pu. Kaç la, kaç kaç. Ben sana tük.
Gel sen gel lan buraya.
Bak burada kafa var mesela. Yani burası doğru yer.
Oğlum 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 oğlum.
Ha?
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bak falına bir sıra koydum sağ seviyorum seviyorum.
Yanlış. Emirhan burası doğru. Buraya gel, buraya gel. Burası doğru yer.
Aa.
Bir dakika şimdi ben buraya... Ee, ee.
Mama bu ne ya?
Emirhan bir şey diyeceğim Emirhan. Kar, kanat ekstra zıplamaya mı yarıyor yoksa şey mi oluyor böyle sadece gösteriş için mi? Hadi be, az daha zıplıyordum.
Dur kanka.
Ne?
Diyorum ki aldım.
Gel gel. Ölmeden buraya gel, deneyelim. Kanatla kanat en sağda bak. Görüyorum seni. Ha en A, ne aldın oğlum? Onlar Robux'u nasıl alıyorsun ki? Ha, görüyor musun beni?
Diyorum tipin sevdiğim. Nur yüzüm benim.
Oradan
Ya bu ne ya?
ya geçin ya.
Ne kanka?
Ne?
Ne sıkıntı yok ha, oyun bozuk.
Oyun mu bozuk? <laughs> Evet. Emirhan gel. Puh. Kaç dın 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 dın. Arkadaşlar Emirhan'ın suratına pu yaptık. Kaçıyorsun da. İyi.
Lan ben.
Olamaz. Dın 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 dın.
Evet abi.
Hop Dodge Master.
Ben geldiğim yer geri döndüm ya.
Hop Dodge Master. Hop. Hop. Dodge Master. Yeah. Geliyor. Bekliyorum seni Emirhan.
Aa!
Hadi git.
Aa Emirhan oğlum kırmızı coin'i alınca e, şey oğlum şurada kırmızı coin var ya, onu alınca yirmi tane para verdi biliyor musun?
Allah.
Ha gel bak istersen, kırmızı coin var burada.
Benim bozuk lan, gidemiyorum buna.
Eh.
Ruh Mahmut bir anlık ki. Evet. Ben geldiğim yere geri döndüm. Bu nedir ya?
Ha. Two two thousand years later. Söyleyemedim de İngilizcem birazcık kötü arkadaşlar. Lan gelmiş. Ha, o kırmızı coin'i oğlum yirmi para veriyor lan. Aa! Ah, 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 ah. Ne oldu? Ne oldu lan? Dolandırıldın. Sanki. Aa.
Evet kanka.
Ne?
Biliyorum kanka, biliyor musun?
Hayır oğlum.
Evet biliyor musun?
Hayır unutmadım.
Niye değilsin lan?
Unutmadım. Gel hadi.
Ben bu hayattan sıkıldım evet.
Hayır yapma.
Ama checkpoint gidiyor.
Yapma dostum. Alttaki çirkin yüzün altına yapma. Hayır.
Ama checkpoint.
Koç sakın büyükten gitme. Sakın büyükten gitme. Hayır gitme. Orası otuz bir. Sana gitme dedim ama. Arkadaşlar bakın. Uyarmama rağmen gitmiyor. Diyor ki sonra ben niye ölüyorum? Hayır uyarıyorum.
Gelmiyorsun.
Uyardım. Sakın gitme demedim mi arkadaşlar? Sakın gitme dedim.
Öldüm. Öldüm ben ya.
Ya. Oha. Emirhan oğlum bir baksana. Geriye baksana. Bir arkana bak, arkana arkana.
Ben de bir dakika.
Selam. Biri bitti hadi biri ba. Biri bitti biri ba. Hemen gel gel. Ya abicim. Niye gösterdin ya? Neyse. Emirhan son sözün ne? Ve hor.
Ya ama.
Emirhan içeri osurdum. Osurun kokusu geldi mi?
Oha Enes.
Ha.
Enes.
Geliyorum bekle.
Kanka bir gelsene.
Geliyorum. Bu ne lan? Aa, el feneri. Bir saniye bekle daha. Lan.
Boş.
Emrah bana bak. Emirhan. Puh.
Enes abi video çıkma, video çıkma.
Ne? Evet.
Tipiyle video çıkmıyor.
Emirhan buradan gel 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 burası burası lan oraya gitme. Gitme gitme oraya geri dön. Bak gel burası. Lan burası gel. Arkadaşlar görüyorsunuz. Birazcık sıkıntılı bir arkadaşımız. Ama karanlıkta çok korkunç gözüküyor lan arkadaş. Şuna baksanıza. Ya Emirhan Allah için. Ama karanlıkta nasıl gözüktüğünü gördün mü bu arada? Çok korkunçtu. Lan Emirhan. Aa, o kafayı uzaklaştırdığın için sağ ol var. Lan başladığımız yere geri döndük.
Diyorum.
Lan nasıl geçeceğiz buradan? Her yer aynı yere çıkıyor.
Ay Enes. Lan bu ne?
Ne? Oğlum. He buradan gideceğiz herhalde.
Ay Enes bu. Nasıl lan?
Buradan.
Ha Darın bana altıncı bölümü geldi diyor.
Ne?
Kanka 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 bölsene kanka bölsene Enes. Öl kanka.
Anlamıyorum ki oğlum.
Kanka bir karnını ölsene bir öldü kanka karnını bir şey bakacağım. Ha tamam.
Lan.
Gerek yok.
Gelme. Gelme git. Yürü git korkak seni. Aa! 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 Emran!
Ha.
Biriyle bakışıyorum şu an. Dün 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 dün. Aha yer buldum ben. Aa futbol topu.
Kanka biz bunu nasıl yapacağız kanka?
Ne?
Bunu nasıl yapacağız?
Ne bileyim. Ben de bir yerlere gidiyorum ama anlamadım ben de bir şey. Hop Dodge Dodge Master arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah ya. Arkadan ne yapıyorsun arkadaşım ya? Ha şöyle yan yan. Biraz kiloluyum da arkadaşlar. Hani. O yüzden yan yan geçmemiz gerekti. Şimdi burada nasıl yapacağız? Ha sağ tarafa. Sonra sol tarafa. Sonra
Enes kanka buldum.
la
Kanka aşırı zor. Enes ama çekmek aşırı zor bir yerdi kanka.
eee bana nasıl çıkacağım? İmdat, hapis kaldım. Neyse reset çek.
Enes kanka.
Emirhan hadi gelsene oğlum. Ben bitirdim lan, yedinci kapı önünde. Eh, Emirhan sonunda geldi. Emirhan son sözün ne? Bak video bitiyor, son sözünü söyle, video bitiyor.
Dur bir.
otuz iki.